Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu daimen ebede. İnşallahurrahman arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallahurrahman. Allah'ımın Celle Celaluhu selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Arkadaşlar bugünkü konuş bu arada sekiz Ağustos iki bin yirmi iki Pazartesi gününden tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya selam olsun. Evet, e, bugünkü konumuz elektrikli bisiklet ve elektrikli bisiklet kiti hakkında konuşmamız olacak. Lütfen e, yorumlarda bana yardımcı olabilirseniz çok sevinirim. Ee, bu dünya ünlü bir marka var. Ee, Alba. Yani Bafang motoru kullandığından dolayı Alba bu konuda bayağı tutulduğunu görüyorum. Şimdi ee, Alba'nın beş yüz R H, ya daha doğrusu şöyle söyleyeyim. İstanbul Bakırköy'de Alba'nın bayisi var, Metin Bisiklet. Ee, geçen hafta oraya gittim. Ustayla konuştuk, İsmail abiyle konuştuk. Buradan İsmail abiye de selam olsun. Ee, o şimdi ben normalde önden çekişli olmasını istiyordum. Usta dedi ki on önden çekiş dedi. Ee, bu beş yüz watt için seni düşürebilir dedi. Arkadan olanı dedi. Mutlaka arkadan olanı yapalım. Arkadan motorlu olanı yapalım dedi. Ben de bir şey demedim. Çünkü usta. Usta İsmail abi. Ben e, ustanın sözün üzerine söz söyleyemem. Usta ne derse o.
Ee, geçen hafta içi de kararlaştırdık. O, e, Alba beş yüz R H arkadan motorlu olanı, e, on altı amper olanı sipariş verdik ustayla. Ustaya sipariş verdik. Bisikleti de bıraktım oraya. Bakalım. Ustaya cumartesi günü sordum. E, WhatsApp'tan yazdım. E, önümüzdeki hafta içi, yani bu hafta içinde İnşallah bir aksilik, sıkıntı olmazsa hazır olacağını söyledi. Siz önerir misiniz? Önerirseniz hangi kiti önerirdiniz? Sizin bilgileriniz ve düşünceleriniz de benim için çok önemli. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayalım inşallah. Videomuzu beğendiyseniz de beğenmeyi de unutmayalım. Ee, videolardan haberdar olmak için zili açmayı da unutmayalım inşallah. Ve tüm sosyal medyada da paylaşırsanız seviniriz tabii ki. Ben düşünüyordum ya, şimdi on beş bin lira para verdik. Ee, şimdi on beş bin lira para verilir mi? O kite verilmez mi? Onda tartışılır tabii ki. Yani on beş, on iki bin liraya, on bin liraya elektrikli bisikletler var. Ee, benim taktığım kit ise, yani benim bisikletim ise en az yirmi yıllık bisiklet. Ve kadrosu belki daha da eski. Kadroyu e, yarışçı bir bisiklet, yarışçı e, bisikletçi abiden almıştık. Beyazıt'tayken almıştık. O da e, kim? O abiye de çoktan beri ulaşamıyorum. Ona da selam olsun benden. Çok yakışıklı ve düzgün, kalbi de düzgün, e, güzel bir insandı. E, bu Sedona'nın Türkiye distribütörü Aslı Bisiklet'ti galiba. Sirkeci'de. Onun destek verdiği bir bisikletçiydi. İsmini şu an hatırlayamıyorum. Telefon numarası falan vardı ama benim telefon bir ara anakartı yandığı için çöp oldu. Her şey gitti bende.
Ulaşamıyorum. Ulaşabilen varsa o arkadaşa da bize ulaşırsa sevinirim. Çok değerli bir abimizdi. Bizde spor hiç yok. Sıfır. Sıfırın altında. Eksilerde. Maşallah o abi de bir bacak vardı. Öyle bir kaslı bacak vardı ki. Maşallah subhanallah. Araba gibi gidiyordu yolda. Arabaları bile solluyordu yani. Öyle bir gidişatı vardı. Yani merak ediyorum, acaba yaşıyor mu, vefat etti mi, etmedi mi? Yaşıyorsa Allah'ım hayırlı uzun ömürler versin. Merak ettiğim için. Evet. O abimiz de kuyumcuda çalışıyordu bu arada. Onu da söyleyeyim. Beyazıt'tayken. Evet arkadaşlar, siz ne dersiniz bu konu hakkında? Bu arada İstanbul'da sabaha karşı öyle güzel yağmur yağdı ki. Maşallah, subhanallah diyelim. Allah'ım Celle Celaluhu biz kullarına acıdı, merhamet ediyor ki yağmuruna ihsan ediyor, lütfediyor, kerem ediyor, bahşetti. Bu, e, Alba'nın Explorer serisi iki yüz elli watt gücündeki o motordan almayı düşündüm. Motordan derken bisikleti komple almayı düşündüm. Çünkü yaklaşık on altı bin lira civarında fiyatı var. Şimdi biz on beş bin lira buna verdik. bin lira da bisiklet ne bileyim daha mantıklı gibi geldi ama. Şimdi ama bizim aldığımız kit beş yüz watt gücünde olduğu için Ee, acaba beni, şimdi ben e, bu arada yüz beş kiloyum. E tabi çantam da olacak benim. Yani yüz on kiloya geleceğiz. Beni acaba taşır mı taşımaz mı, götürür mü götürmez mi, destek verir mi vermez mi? O konu hakkında da bilgim yok. Bu arada elektrikli bisiklete daha e, ömrüm boyunca hiç binmedim. Yani test etmek bile nasip olmadı. Bakalım hayırlısı. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.